Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda ayakkabı fiyatlarına bakacağız. Hem erkek hem kadın. Kadınları sona koydum. Böyle gördüğünüz gibi botlar yirmi euroya satılıyor. Hatta indirimde ise dokuz euroya düşebiliyor. Yani normal e, yağmurlu kışta giyilecek botlar indirimsiz yirmi beş euro civarı gibi bir fiyatı var. Böyle renk renk siyahları var, mavileri var. Bu tür ayakkabılarsa on sekiz euro. Bu arada bu ucuz bir ayakkabı markası. Yani isterseniz Nike'da yüz euroya da bulabilirsiniz benzer ayakkabıları. Yine Türkiye'den daha ucuz diyebilirim. Ama bu gördüğümüz mağazada Primark diye bir mağaza. yirmi iki euro. Bu takım elbisenin altına giyebileceğiniz ayakkabılar. Değişik renkleri var. İşte kırk dört numaraymış. on altı euro diyor. Hemen bakalım. Hepsi on altı euro civarı. Değişik renkler, desenler. Yani bu formal ayakkabı olarak geçiyor herhalde. Takım elbisenin altına giyilen. Onun dışında birazcık daha farklı ayakkabılar var bakın. Bu indirime girmiş. Ne kadar? on euroya düşmüş. Bakın on bir euro. Yani yirmi küsür bir euroymuş. İndirime girince on bire düşüyor. Böyle ayakkabılar yine on, on euroya düşmüş bu gördüğünüz mavi ayakkabı. on sekiz euroymuş. Ondan sonra böyle daha spor ya da havaalanı ayakkabılar var. on iki euro, on sekiz euro yine. Yani on sekiz euro, on iki euro civarı bu gördüğünüz ayakkabılar. E, çok kaliteli mi tartışılır. Böyle altı ay bir yıl giydikten sonra biraz şey yapabilir, bozabilir. Ama yani on sekiz euroya çıplak kalır mısınız ayağınız? Hayır. on euro ayakkabı satılıyor gördüğünüz gibi. Yani mesela şöyle güzel desenli, hafızalı şey de varmış süngeri. on sekiz euro. O memory foam dedikleri. Yani ayağınızın şeyini alıyor, tabanının desenini alıyor. Ortopedik gibi düşünebilirsiniz. on sekiz euro. Bakın bunlar da on sekiz. Mesela bu dokuz euroya düşüyor. Orada altta on dört euro vardı. Mesela şu beyazlar beş euro ama bunlar da çok uyduruk gibi gözüküyor. <laughs> dokuz euroya var. Yani beş euroya kadar düşüyor gördüğünüz gibi. Bakın bunlar beş euro. Bunlar dört euro. <laughs> Var mı düşüren? <laughs> Açık arttırma değil de düşürme gibi olmuş. dokuz euro bunlar da.
Şöyle terliklerde üç buçuk euro. beş euroya da varmış. Herhalde bu birazcık daha e, süngeri daha kaliteli. Bu mesela sıcak tutuyormuş bayağı, dokuz euro. Böyle düşük kaliteler ya da orta kaliteler üç buçuk euro. Orta üstü olanlarsa beş euro. En kaliteli, en sıcak tutanlarsa dokuz euroya kadar düşüyor. Sonra bu ayakkabılar var. Bunlar da on sekiz euro diyor hepsi üstte. Ama bakın etikette on iki euro yazıyor. on dört euro yazıyor. Yani bir sürü ayakkabı çeşidi var gördüğünüz gibi. Yani maksimum işte bot alırsanız kışlık yirmi euroya çıkıyordu. İndirimsiz. İndirimli on euro, beş euroya kadar düşüyor. on dört euro bu da. Şöyle. Bunlar da on iki euro. on euro. Aslında alabilirim ben de kendime bir tane. Bakalım. Evet, on euro. kırk altı numaraymış o da. Bunlarsa bunlar da on euro. kırk iki numara. Kadın ayakkabılarına geçtik. Bakın beş euroya düşmüş. on euroymuş bu bot. Hafif pofuduk olan. Bunlarda indirim var diye bunları çekiyorum. Bakın bunlar da beş euro. Hani kırk numara. Grisi var, kahverengisi var. Siyahı da var gördüğünüz gibi. Yani beş euro. Ne kadar şu an euro dokuz desek, hatta on desek elli lira en fazla. elli lira, kırk beş lira. Sonra bakın böyle ayakkabılar var. on dokuz euro yazıyor. Mesela kahverengisi indirime girmiş. on dokuz iken on euro olmuş. Böyle bir ayakkabı on euroya alabiliyorsunuz. Sonra devam edelim. Burada da indirim var. Yine bu ayakkabı yedi euroya düşmüş. on beş euro iken. Siyahı on beş euro. İndirim yok herhalde bunda. Comfort Fit diyor. Yine açık grisi var. Bir sürü renkleri var. Ve bunların hepsi o dediğim gibi yedi euroydu, beş euroydu. Bunlar devamı var beş euroya yine. Bir sürü şekilleri. Bakın. Hepsi beş euro. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.